Ee Duygu, bu olanlardan önce ne yapıyordun bakalım? Ben daha önce polistim ve bir suçluyu arıyordum. Peki siz ne yapıyordunuz?
Ben bir göz doktoru olmaya çalışıyordum aynı babam gibi.
Ben bir kılıç ustasıydım. Hatta kardeşime bile öğrettim bunu. O yüzden şu an çok rahatım çünkü onlar güvende. <laughs>
Evet.
Bu karnavalın sonunda ne yapacaksın? Senin mister Piggy'yi aradığını duyduk. mister Piggy'ye bir zehir verildi ve o zombiye dönüştü. Onu durdurmak zorundayım. En azından bir süre bizimle kalabilirsin. Onu bulmanda sana yardımcı olabiliriz.
O ses de neydi?
Sanırım biri bizi gözetliyor. Gidip kontrol etmem lazım. Ben de seninle geliyorum. Bekle. Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Han Kanal takım elbiseli oyuncu ve Pamir'le beraber City oyununu oynuyoruz. City oyununu oynamıyoruz. <laughs> Piggy oyununu oynuyoruz. City haritasında arkadaşlar. Player'ı seçelim lütfen.
Tabii ki.
Hoş geldiniz bu arada.
Hoş.
Hoş bulduk.
Uş bulduk.
Ee, arkadaşlar yeni bir harita gelmiş. Bu bayağı bir zor bir harita. Ee, çünkü player seçsek bile biliyorsunuz ki player tek kişi, yani tek e, Piggy oluyor. Ama bunda maalesef ki iki e, Piggy oluyor. Bir tane de büyük annesi geliyor yanında. E, o yüzden bayağı bir zor. Evet arkadaşlar.
İşte burası güvenli alanımız diyor.
Evet, güvenli alanımız burasıymış.
Evet, sürpriz karşılayacakmış burada. Sürpriz birisiyle karşılaşacakmışız. Bulacakmışız onu.
Oo, sürpriz birisiyle karşılaşacağız arkadaşlar. Acaba nasıl bir şey yani? Belki de bizi kurtaracak bir şeyle karşılaşacağızdır.
İnşallah.
Bu katta sen ol Pamir. Ben bir üst kattayım.
Ben şeye gideyim. Sağ taraftan. Diğer tarafa gideyim.
Babaannemin hiç acıması yoktur ona göre.
Allah, babaanne geliyor zaten.
Babaannenin adını öğrenebilir miyim evladım?
<chuckles> Söyleyemem.
Pamir.
Efendim.
Ne duruyorsun burada?
Ne duruyorsun?
Ne zaferinden bahsediyor.
Tamam Sametciğim. Çok sağ ol canım. Canım.
Tamamdır.
O aynısını mı söyledim? İyiymiş o zaman bir ben şarkı kanalı açayım. <chuckles> Şarkı
Aynısını söylemedin de yani gene de.
<chuckles>
<laughs>
Nerede bu babaanne ya?
Babaannemi arıyorum ben de.
Şu an elinde kağıt var.
Ay burada.
Samet üst katta mısın?
Burada burada.
Ne kadar orada?
Samet
Babaannem,
Bayağı bir burada.
öldürmesene.
babaannem, babaannem.
Bayağı
Bakayım.
Babaannen diğer katta kanka.
Aha.
Sağ ol.
Alt katta.
<chuckles> Bu iyiliğini unutmayacağım.
Bak bak nasıl hopluyor.
Kanka şurada mavi kart var, alsana.
Önce T N T alacağım kardeşim.
Tamam.
Teşekkür ediyorum.
ilgim alakalı.
Kardeşim.
Duyguş.
Efendim?
Ben yangır, yangır söndürücüyü alıyorum.
Tamam ya. Of, ben bu babaanneden kurtulamıyorum.
Dedim size.
Babaanne uy uysal.
Çılgındır babaannem. <chuckles> Babaannem.
Gerçekten kurtuluş yok ya.
Ulan kulağım çınlıyor. Dinamit mi patlattı? Manyak.
<laughs> Deli.
Bak bak geliyor.
Selamünaleyküm tavşan kız. WhatsApp'ın var mı?
Koş koş koş. Pamir çık.
<chuckles>
Ay şey Pamir diyorum.
Lan!
Samet çık şuradan.
Ben kaçıyorum ya, ne oluyor?
Babaanne bak sana helal süt emmiş bir kız getirdim.
<laughs> İyi aldı.
<chuckles>
Gel, bu gel.
Aa, tanışmaya geliyor lan. <laughs> Duygu çok güzel buradaki sahne.
<laughs>
Keşke görseydin.
Şu an var ya. Sarı anahtarı kullandınız mı? Kullandınız galiba.
Orayı aç, orayı açmak için kullan.
Babaannem beğenmedi.
<laughs>
Babaannem hanı istiyor.
Allah.
Hanı istiyor. Bana han.
Alıyordum biraz önce.
Hancım mavi anahtarı kullandın mı?
Kullanmadım Duygu.
O zaman maviyi alalım.
Tahtayı koydunuz mu en üst kata?
Bu, bu,
Yok ben.
Tahtayı koymadık. Çünkü tahtayı bulamadım ben.
Pamir abi hemen tahta bulunsun.
<laughs> E, tamam efendim.
bu arada bu arabaların hepsi benim.
Bulunsun, yapılsın bunu.
<laughs> Yapılacak.
Bu sarı kapı nerenin?
Topkapı'nın.
Sarı anahtar diğer tarafın Duygu. Diğer otelin.
Ay, gitmeye
O benim odamın ya. O benim odamın, bana ver. <chuckles>
<laughs> Yanlış yere.
korkuyorum.
Korkunun ecele faydası yok Bulluk.
Aman babaanne.
Aynen.
Ya al şunu.
Şurada mavi kapıyı gördüm.
Al, al şu babaannene. Vallahi bir kaza çıkacak elim.
Tutamıyorum. <chuckles> Evden tutamıyoruz. Babaannemizi sokağa çıkma yasağı var ama tutamıyoruz.
<laughs> Aha kırmızı.
Pamir ölmüş.
Öldün mü?
Pamir ölmemiş ya.
Kalbimizde mi yaşıyor?
Ama sen öleceksin şimdi.
Kim?
Samet abi.
Ha.
Ben zaten ölmüşüm be oğlum.
Anam geliyor.
Bayağı göz göze geldik babaannenle.
Arkadaşlar tahtayı koydum.
Ne? Yoksa beni burada mı bırakacaksınız?
Hayır lan. Seni de alacağız oğlum.
Heh.
Sen bizim baş tacımız.
Babaannemle beni bırakma, sıkılıyorum.
<laughs> Paso örgü ördü diyor değil mi?
Aynen. Gel diyorum bir pes atalım, yok.
Bir C S G O atalım yok.
Açsana. Niye açamıyorum? Açıl kapı. Hah. Babaanne geliyor.
Kapıyla ne yaşıyor?
Kapıyı açana kadar iki saat geçti babaanne peşimde.
Lan! Lan hainler! Çık lan oradan çık. Ben ondan kaçıp.
Aa! <laughs> Nereden gideceğim?
Aa, Samet abi <laughs> Babaannesi silahşör ha.
Babaanne vur şunu. Babaanne vur şunu. Babaanne mavi saçlı olan bana bunu yaptı.
Ben mi?
Evet.
O hiç de bile.
Havada kaldım.
Aa, Oğuzhan abi, Oğuzhan abinin de saçı mavi.
Duygu.
Allah, nereden gideceğim ben?
Selamünaleyküm.
Pami şey, Samet çekil oradan. Samet sağ tarafa gir.
Babaanne sıkıştır oradan. Çevir babaanne.
Ya Pam şey ya Samet ya.
Çevir babaanne.
Of, gıcıksın.
Babaanne çevir oradan. <chuckles> Çevir. Ya babaanne ya.
Oğuzhan abi şey e, acıma Samet'e.
Babaanne Silah, silah alır mısın?
Hı hı.
<chuckles> Silahımı getir.
Samet'e hiç acıma. Çünkü beni burada zorda bıraktı. Öldürtmeye çalıştı.
Hiç yakıştı mı Samet bu sana?
Yakıştı kardeş.
Pis, pis seni, pis seni.
Ya kızım alacağım seni. Allah Allah babandan. Ne bu şey?
Bu nedir ya?
Babaanneleri evde tutamıyoruz. Rö rö rö.
Arkadaşlar görüyor musunuz nasıl geliyor?
Rö rö.
Evde
Babaanne ne yapıyorsun ya?
Duyguş.
Efendim.
Sadece İngiliz anahtarı kaldı biliyorsun değil mi?
Burada elimde ama gidemiyorum ki.
Gel gel gel. Gel tamam ben çekeyim.
Babaanne yakala onu. Tut oğlum.
fıtı
<chuckles> Tut onu.
Tamam ben babaanneyi çekiyorum sen şey yap.
Samet çık.
Allah lan.
Ya Samet geliyor ya.
Lan ben buradayım, buradayım.
Ya bunu ben tutarım. Bunu ben tutarım. Gel lan.
Ah, zenci mi? <chuckles>
<laughs>
Gel Piggy gel. Gel Piggy.
Lan babaannemle öyle alay etme lan.
Gel bir
Evet arkadaşlar şu anda inşallah. Allah başardım. Hadi ay.
Başardık. Hadi gidiyorum.
Çekil. Ben gideceğim. <laughs>
Manyak ben gidecektim sana vurmayacaktım.
Ee Duygu, bu olanlardan önce ne yapıyordun bakalım? Ben daha önce polistim ve bir suçluyu arıyordum. Peki siz ne yapıyordunuz?
Ben bir göz doktoru olmaya çalışıyordum aynı babam gibi.
Ben bir kılıç ustasıydım. Hatta kardeşime bile öğrettim bunu. O yüzden şu an çok rahatım. Çünkü onlar güvende. <laughs>
Evet.
Bu karnavalın sonunda ne yapacaksın? Senin mister Piggy'yi aradığını duyduk. mister Piggy'ye bir zehir verildi ve o zombiye dönüştü. Onu durdurmak zorundayım. En azından bir süre bizimle kalabilirsin. Onu bulmanda sana yardımcı olabiliriz.
O ses de neydi?
Sanırım biri bizi gözetliyor. Gidip kontrol etmem lazım. Ben de seninle geliyorum. Bekle.
Allah Allah ne güzel İngilizce ama. <chuckles>
Ben gidip bakıyorum arkadaşlar ve arkamdan eee, beni koruyan kişi de geliyor. O- orada sanırım bir ses duydum ve onu bir dahaki haritada bulacağız. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bence e, çok güzel bir harita olmuş. E, diğer haritaları da aşırı derecede merak ediyorum ve bu haritalar arkadaşlar çok sık geliyor değil mi Hancım? Yani çok hızlı geliyor. E, o yüzden bayağı heyecanlı oluyor.
Aynen, Piggy haritaları çok hızlı geliyor ya. Keşke Granny'nin de haritaları böyle gelseydi de onu da oynasaydık.
Evet ya, diğer oyunların da bence haritaları gelmesi gerekiyor. Eski oyun olsa bile e, yeni farklı şeylerin gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Çünkü e, güzel yani, çok fazla Roblox oynayan var, o yüzden e, mutlu oluruz. Tabii bunları da izleyen, eğer oyun yapan arkadaşlar <laughs> izliyorlarsa lütfen e, yeni haritalar yapsınlar. E, umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz like atmayı ve kanallarımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve daha çok Piggy e, oyunu istiyorsanız lütfen yorumlarda belirtin. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.